Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Türkçe kitabımızın sayfa 215. sayfadaki Çiftçi ile Oğulları. Hazırlık. Sizce insanlar çalışmasaydı bugünkü gelişmeler olabilir miydi? Neden? Olamaz, çünkü çalışmadan hiçbir başarı elde edilemez. Şimdi metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyalım. Çiftçi ile Oğulları. Zengin ve yaşlı bir çiftçi ölümünün iyice yaklaşmakta olduğunu anlamış. Çocuklarını yanına çağırıp baş başa konuşmuş onlarla. Sevgili çocuklarım, bize atalarımızdan kalan topraklarımızı sakın satmayın. Bu topraklarda bir gömü saklı. Gömün yerini bilmiyorum ama hiç yılmadan ararsanız bulursunuz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Harmanı kaldırır kaldırmaz sürün tarlanızı, kazın, belleyin. Elinizin 3 kez 5 kez dokunmadığı tek yer bırakmayın. Tamam mı demiş. Oğulları da tamam babacığım diyerek yanıtlamışlar. Adamcağız çok geçmeden ölmüş. Oğullar da öğüdüne uyarak topraklarını sürmüş, kazmış, bellemiş, el değmedik yer bırakmamışlar. Bunun sonucu olarak da mevsim sonunda eskisinden çok daha fazla ürün almışlar. Gömüye gelince öyle bir şey hiç rastlamamışlar. Ama babaları bilge adammış. Oğullarına çalışmalarında gömü olduğunu anlatmak istemiş. La Fontaine masalları uyarlayan Tahsin Yücel. Şimdi birinci etkinliğimizi yapalım. Aşağıdaki görsellerle açıklamaları eşleştiriniz diyor. Önce görsellere bakalım. Görsellerimizde gömü, harman, öğüt, bellemek ve bilge var. Şimdi birinci kısmı okuyalım, açıklamayı okuyalım. Bir kimseye yapması ve ya yapmaması gereken şeyleri için söylenen söz nedir? Bu öğüttür. Öğüt olduğuna göre o zaman biz öğütü işaretleyelim. Öğütü işaretliyoruz. Eşleştirelim. Evet. İkinci kısma gelelim. İkinci açıklamayı okuyalım. Bel denilen araç da toprağı işlemek, aktarmak. Bu nedir çocuklar? Evet, bu bellemek değil mi? Bellemek köylerde dedelerimiz ya da bahçelerimizde büyüklerimiz ne yapıyor? Belliyorlar. Üçüncü etkinliğimizde ise bilgili, iyi ahlaklı, olgun ve örnek kimse diyor. Bu da nedir? Bilge kişiden bahsediyor. Bu da en son aşağıdaki kısmı da ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz.
Diğer açıklamayı okuyoruz. Biçildikten sonra tahıl demetlerinin üzerinden düven geçirilerek tanelerin başaklarından ayrılması. Buna da ne diyoruz? Harman diyoruz. Harmanda ne yapıyoruz? Yine burada eşleştirmeyi yapalım. En son kısımda toprak altına gömülerek saklanmış para veya değerli eşyalar define. Buna da ne diyoruz? Gömü diyoruz. Gömüyü de ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde buradan eşleştirmeyi tamamlıyoruz. Evet, birinci etkinliğimizi bitirdik. Şimdi ikinci etkinliğimize geçiyoruz. İkinci etkinliğimizde metnin konusu aşağıya yazınız diyor. Metnin konusu çalışmanın öneminden bahsediyor. Üçüncü etkinliğimizde metne farklı bir başlık bularak yazınız demiş. Bunu tabii sizler farklı başlıklarda bulabilirsiniz. Ama ben buraya iki tane örnek yazdım. Çiftçinin öğüdü ya da tarladaki gömü diyebiliriz. Dördüncü etkinliğimizde ise trafik şiiriyle, bundan önceki işlediğimiz trafik şiiriyle şimdi okuduğumuz çiftçi ile oğulları metni aşağıdaki özelliklere göre karşılaştırınız diyor. Şimdi önce özellikleri okuyalım. Daha sonra trafik ya da çiftçi ile oğulları parçasına göre işaretleyeceğiz. Cümle halinde yazılmıştır. Bu cümle halinde yazılan nedir? Metin yazısı olduğu için çiftçi ile oğludur. Dizeler halinde yazılmıştır. Dizeler halinde yazılan şiirdir. Trafik şiirimizde. Yazı düzeni sayfanın tamamına yayılmıştır. Tamamına yazılan yine metin olduğu için çiftçiyle oğulları. Yazı düzeni bölümler halindedir diyor. Bölümler halinde olduğuna göre bu bir şiirdir. Trafik şiirimizde. Bir olayı anlatmaktadır ve çiftçiyle oğulları olaraktan biz burada ne yapıyoruz? En son kısmını işaretlemiş oluyoruz. Şimdi 5. etkinliğimizde arkadaşlar, 5. etkinliğimizde ise aşağıdaki kelimeler içinde metinde eş anlamlısı olanları bulunuz. Bu kelimelerin yazılı olduğu çiçekleri istediğiniz renge boyayınız diyor. Şimdi biz burada baktığımızda metinde geçen netice var. Bu burada başka şeyler de var. Lider, genç veyahut da minik gibi o ya da okula, mektep diyebilirsiniz ama bunlar eş anlamları ama var ama metinde geçmiyor. Biz metinde geçeni çünkü burada ne diyor? Metinde geçen eş anlamları diyor. Metinde geçen nedir? Netice vardı. Neticenin eş anlamlısı sonuçtu. Bunu ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Altına sonuç yazalım ve boyayalım. Bir diğeri nasihat, öğüt demekti. Evet, o da geçiyordu cümlenin içerisinde. Onu da boyayalım.
Bir başkası ihtiyar yaşlıydı. Evet, onu da yine aynı şekilde boyadık. Bir diğeri define, yani define neydi? Hazine demekti. Hazine yine ne yapıyoruz? Yine boyuyoruz. Evet, burada 4 tane geçen kelimemiz vardı. Metinde geçen eş anlamlı kelime vardı. Netice, nasihat ve define ve ihtiyardı. Şimdi 6. etkinliğimizde ise genç ve fakir kelimelerinin zıt anlamlarını metinde bularak altlarını çiziniz. Bu kelimeleri cümledeki zıt anlamlarının yerine koyarak yazınız. Cümlenin anlamında meydana gelen değişikliği söyleyiniz diyor. Şimdi bu metni biz olmadan önce birinci metnimizi açalım. Bakın burada ne diyordu hatırlarsanız birinci metnimizde bizim zengin ve yaşlı bir çiftçi ölümün iyice yaklaşmakta olduğunu anlamıştı diyordu. Burada zengin ve yaşlı nedir? Burada zıt anlamlarını kullanacağız biz burada zengin ve yaşlı. Burada zengin ve yaşlı yerine ne diyeceğiz? Genç ve fakir kelimelerini kullanacağız. Şimdi metni biz bu şekilde okuyalım. Bakın nasıl bir değişim oluyor. Fakir ve genç bir çiftçi ölümün iyice yaklaşmakta olduğunu anlamış. Şimdi anlatılan kişilerin özellikleri tamamen değişmiştir. Zengin kişi fakir olmuş, yaşlı bir çiftçiyken de genç bir çiftçi olmuştur. Yedinci etkinlikte bizlerden şunu istiyor. Sonraki derse hazırlık aşamasında da çalışmanın önemiyle ilgili araştırma sonuçlarını bulduğunuz sözleri yazınız demiş. Bundan sonraki işleyeceğimiz derste demek ki çalışmakla ilgili bir metnimiz olacak. Bununla ilgili bir hazırlık çalışması yapmamız istenmişti bizden. Bununla ilgili bulduğumuz atasözlerinden bazılarını okuyalım. Çalışırken en çirkin insan bile güzeldir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş bu sözü. En büyük makam, en büyük hak çalışanlara ait olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Yine Mustafa Kemal Atatürk'e ait olan çalışmakla ilgili olan bir sözdür. Çalışmak sıkıntıyı, kötülüğü ve yoksulluğu uzaklaştırır. Bu da Mauros'un yine sözüdür. İki tane atasözüyle bu etkinliğimizi bitiriyoruz. Bir tanesi işleyen demir pas tutmaz ya da ışıldar atasözümüz var. Bir diğeri de emek olmadan yemek olmaz atasözümüz var. 8. etkinliğimizde sizden bir resim yapmanızı istiyor. Bu tabii siz herkes, her öğrenci farklı kendine göre bir buraya resim çizecek. Siz de burada çalışmakla ilgili bir resim çizebilirsiniz.
Dokuzuncu etkinliğimizde ise arkadaşlarınızı buldukları sözleri de dinledikten sonra çalışmanın önemi hakkında konuşunuz. Konuşmanızı aşağıdaki ölçekte göre değerlendiriniz diyor. Bu ölçütler nelerdir? İşitilebilir bir ses tonuyla konuştum. Konu dışına çıkmadım. Kelimeleri doğru telaffuz ettim. Anlamını yeni öğrendiğim kelimeleri konuşmada kullandım. Konuşurken beden dilimi etkin bir şekilde kullandım şeklinde siz bunu evet ya da hayır şekliyle yazıyorsunuz. Evet, eğer hayır varsa bunu öğretmeninize ya da rehber öğretmeninize konuşabilirsiniz diyor. Bir altta ise yine çalışma ile ilgili bir iki resmimiz var. Sonraki dersimizde hazırlık olarak aile büyüklerimize sorarak gelirini, hangi ihtiyaçlarımızı karşılamak için harcadıklarını öğreniniz demiş. Her ailenin kendi bir geliri vardır. Ona göre bir ailenizden sizler bir bilgi alıp bir sonraki dersimize bu konuda hazırlıklı olaraktan gelmenizi istiyoruz. Dersimiz burada bitmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.